Dünyaca ünlü oyuncu hayatını kaybetti. Yüzden fazla film ve dizide rol alan ünlü aktör Max von Sydow doksan yaşında hayata gözlerini yumdu. Max von Sydow'un ailesi bugün kırık bir kalp ve sonsuz bir acı sözleriyle başlayan bir paylaşımda bulunarak ünlü aktörün yaşamını yitirdiğini duyurdu. Game of Thrones dizisindeki mistik üç gözlü kuzgun rolüyle de efsane yaratmıştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.